Milliyet'te biliyorsun haftada bir de ligin genel panoramasını yapan tam sayfa yazılar hazırlıyorum. Son yazımda Ali Koç'la ilgili bir yazı yazdım. İçinde eleştiri de var, destek de var. Sınırları zorlayan bir yazı değil. Hiç öyle bir yanı yok yazının. Yani sakıncalı bir tarafı yok editoryal açıdan. Bizim gazetecilik diliyle ilk kalıbımız dediğimiz Anadolu baskısıdır. Anadolu'ya giden gazete. Bana da gazetenin provası geldi. Gördüm yazı manşet altında gayet güzel kullanılmış. Sabah kalktım, baktım yazı yok gazetede. Gözlerime inanamadım. Bir sağa sola sordum. Anadolu şehirlerindeki dostlarımı hemen aradım. Bakın dedim, gazetede var. Editörümü aradım, haberi yok. Tayfun Bayındır aradım, spor müdürü, haberi yok. Belli ki yukarıdan gelen yönetimsel, belki yazı işleri, yazı çıkarılmış. Nezaketen bana haber verme yok. Yazının olmadığını sabahleyin görüyorum. Bunu kendime yapılan bir saygısızlık olarak gördüm. En hafif deyimiyle söylüyorum. Ve dokuzu çeyrek geçe istifa ettim.